Şuraya mı?
Evet, daha çok.
Bakanlığımıza çalışmayı yürüttükleri için, Sayın Valime destekleri için, size de bu projeyi baştan akledip e, projeyi sonuna kadar nihayete erdirdiğiniz için e, takımım ve camiam adına teşekkür ediyorum. Uygun şekilde inşallah Vanspor'umuza en büyük katkıyı sağlayacak iş adamlarımız aracılığıyla inşallah e, vermiş olacağız, teslim etmiş olacağız. E, ben bir kez daha teşekkür ediyorum sizlere.
Plakamızın değeri şampiyon Vanspor'a şampiyonluğu dolayısıyla emniyet olarak da olarak biz böyle bir hediye vermeyi düşündük. Sayın Valimizin de izinleriyle bu plaka dünyada tek olan, şehrin isminin plakada geçen ve iki kodunun başta ve sonunda olan tek bir plaka. Bu plakanın tüm geliri Vanspor'a aktarılacaktır. Bu plaka hem bir prestij hem de bir reklam olarak değerli bir plaka. O yüzden Vanspor'umuza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Değerli hocam burada, kaptanımız burada, kulüp müdürümüz burada, yöneticimiz burada. Hepsine tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyorum. Amacına uygun bir şekilde Vanspor'a katkı sağlayacağını düşündüğümüz için e, hayırlı uğurlu olmasını istiyoruz. Vanspor'a da bundan sonra Süper Lig yolunda başarılar diliyoruz. Her zaman yanındayız.
Müsaadenizle efendim. Buradayım efendim. Müsaadenizle. Arz ederim.